Niçin paramız pul oldu? E, önceki dönemde siz başardıysanız hadi yine yapın. Yapın hadi. Düşürün faizi. Düşürün enflasyonu. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, ekonominin, ekonominin temeli, ekonominin canı hukuktur, adalettir. Ekonomi sağlam bir hukuk, sağlam bir adalet düzeni, sağlam bir demokrasi üzerine ancak kurulur. Temeli sağlam atmazsanız sağlam bir ekonomiyi asla inşa edemezsiniz. İşte bunu görmüyorlar. Bunu bilmiyorlar. Ülkenin en önemli, en önemli konusu değerli arkadaşlar şu anda adalet. Adalet yoksa ekonomi olmaz. Adalet yoksa refah olmaz, zenginlik olmaz. Bakın, bizim halkımızın alın terinin değerini son damlasına kadar verdiğimiz dönemin başarılarından başka şu andaki hükümetin anlatacak başka hiçbir hikayesi yok. Sürekli o dönemle övünüyorlar. Anlatacak bir başarı hikayesi kalmayanlara ne olur? Anlatacak bir başarı hikayesi kalmayanlar kaybetmeye mahkumdur. Baskıyla, korkuyla, olmayan düşmanları bahane ederek üç beş gün daha yönetmeye çalışsınlar, dursunlar bakalım. Ama bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Artık, artık, artık yolun sonu göründü. Yolun sonu göründü. Bitiyor. Bitiyor. Bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Sayılı gün çabuk geçer. Önümüzde artık artık seçim sonrası, ilk seçim sonrası deva günleri var. Hukuk devletinin tesis edildiği, meclisin güçlendiği, halkımızın zenginleştiği deva günlerini inşallah hep beraber göreceğiz. Çok az kaldı. Çok az. Emaneti teslim almaya geliyoruz. Deva kadrolu olarak hazırız ve emaneti teslim almaya geliyoruz. Bu zamlar var ya, bakın bu elektrik ve doğalgaz zamları ne zaman yapıldı? Haziran'ın son günü yapıldı değil mi?
Haziran'ın son günü. Haziran'ın son gününde yapıldığı için bu zamlar ilk altı aylık enflasyon sepetinin dışında kaldı. Halbuki ikinci altı ay, bir Temmuz'da başlayan ikinci altı aydaki bütün emeklilerimizin, memurlarımızın maaşı ilk altı aylık enflasyona bakarak artırılıyor. Ayın son gününde yapılan bu zamlar enflasyon sepetine, Haziran enflasyon sepetine girmeyeceği için altı ay boyunca bu zamların getirdiği enflasyon yükünü emeklimiz ve memurlarımız kendi ceplerinden, kendi dar imkanlarından karşılamaya çalışacak. İnanın tam bir şark kurnazlığı. Bu zammı otuz Haziran'da değil de otuz bir Mayıs'ta yapsalar enflasyon hesabına girecek idi ve bir Temmuz'da yapılacak emekli ve memur zamlarına bu enflasyon artışı yansıtılacaktı. Artık bundan medet ummaya başladılar bakın. Durumu görün. Bakın değerli arkadaşlarım, daha evvel açıkladım ben. Bir kere daha ben bu hükümete bir reçete yazmak istiyorum. Tasarrufu da içeren bir reçete yazmak istiyorum. Buradan onlara sesleniyorum. Bakın kaleminiz, kağıdınız hazırsa bu ülkenin ekonomisi nasıl hızlı toparlanır hemen üç beş kalemde sizlerle paylaşacağım. Diyorum ki önce hukuk, anayasa ve kanunlara bağlı kalın. Reçetedeki birinci madde. Hemen sonra tasarruf. Tasarruftan itibar olmaz diyorlar ama olur, bal gibi olur. Bilmiyorlarsa onun daha detaylı reçetesini ayrıca gönderir, sorun yok, yaparız. Şu yurt içi yurt dışı seyahatlerindeki ve konvoylardaki giderleri hemen azaltabilirsiniz. Hemen. Araç sayısını azaltmak mümkün. Bunları reçeteye yazıyoruz. Bu ülkemizin bir numaralı sorunu işsizliktir, yoksulluktur, hayat pahalılığıdır diyoruz. Ama iktidar bunları duymuyor, dinlemiyor, işine gelmiyor. Gerçek sorunlarla yüzleşemiyorlar, yüzleşmek istemiyorlar. Sağda solda kendilerine düşman arayıp duruyorlar. Bu ülkenin gerçek sorunlarını çözemediklerinde gözlerinin önüne yoksulluk gelmediğinde kafalarını çevirip şöyle bir bakamadıklarında ne yapıyorlar? Dışarıda düşman arıyorlar. Gözlerinin önünde işsizlik duruyor, bakmıyorlar. Gözlerinin önünde hayat pahalılığı duruyor, bakmıyorlar. Ne zaman ki bir yerlerde rant var, bir rant duyuyorlar, o zaman hemen kilitlenip kafalarını, gözlerini o tarafa yönlendiriyorlar. Sonra oradan başka yere de gözlerini çeviremiyorlar.
Gözlerindeki o rant gözlüğünü bir türlü çıkarmıyorlar, çıkaramıyorlar. Öyle bir ortam oluşturdular ki şu anda Türkiye'de kimse bu ülkede yeni bir yatırım, üretim yapmak istemiyor. Kendi yatırımcımız bu ülkeye, kendi ülkemize, Türkiye'ye yatırım yapmaktansa birikimini, sermayesini, imkanlarını başka ülkelerde değerlendirmeyi tercih ediyor. Uluslararası yatırımcılar Türkiye'ye gelmek istemiyor. Bakın, geçen ay bir veri yayınlandı. Son yirmi yılda ilk defa Türkiye'ye bunu da gösterdiler, bunu da yaşattılar maalesef. Doğrudan sermaye giriş rakamlarına baktığımızda, net sermaye hareketlerine baktığımızda tam yirmi yıldan sonra ilk defa Nisan ayı sonu itibariyle birikimli on iki aylık rakam eksiye düştü. Tam eksi sekiz yüz milyon dolarlık bir sermaye hareketi var. Bu ne demek? Türkiye'den çıkan sermaye, doğrudan sermayeden bahsediyorum, doğrudan yatırıma dönen sermayeden bahsediyorum. Türkiye'ye girenden tam sekiz yüz milyon dolar fazla olmuş demek. Biz böyle bir şey görmemiştik. Bu ülke bin dokuz yüz doksanlarda dahi net anlamda sermaye cezbetti ya.